Bravo. 18 yaşından büyükler herkes menkul kıymetler borsası oynayabilir bak. Benim Türk Hava Yolları hissesi vardı. Ama ben erken sattım. Bak şimdi kaç misli arttı. Kuşlar, gördünüz mü? Onun için ekonomi şöyle, dolar şöyle, bilgisayar fiyatları şöyle diyenler fırsatları yakalasınlar. İndirim fırsatları değil, para kazanma fırsatları bak. Ben Türk Hava Yolları'ndan kazandım ama benim tahmin ettiğimden daha da fazla çıktı. Kardan zarar ettim. Bitcoin'de de öyle olmuştu kuşlar. Tahmin ettiğimden fazla çıktı. Ama gerçi şu an Bitcoin yerlerde. Ama Türk Hava Yolları daha garanti bak. Pandemiden beri ne biçim çıktı gördünüz mü? Çimento hissesi de arttı diyorlardı. Ama bak çimento hisseleri o kadar artmadı kuşlar. Gördün mü? Sigara içmeye para vereceklerine bilgisayar fiyatlarının özelliklerine bakacaklarına borsaya baksınlar. Bravo kuşlar, bravo bak. Ben kardan zarar ettim. Aa, keşke daha çok alıp daha çok bekleseydim. Size daha çok yarardı kuşlar, kediler. Ya onun için daha ne fırsatlar çıkar. Hamdolsun.